Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosu ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün Brawl Talk yayınlandı. Ee, ben her şeyi not ettim. Ee, bayağı bir şeyler gelecek. Hani bilmediğiniz yerler olursa hem cevaplamış olacağım. Bayağı şeyler olacak. Gelmiş geçmiş en büyük güncelleme denilebilir ve bir sürü kostüm gelecek. Bir sürü şeyler olacak. Öncelikle e, videoya geçmeden önce bu videoya bir yirmi like gelsin abi. Sizin için bir sürü şey not ettim. Kanalda artık yüz abone olsun. yüz abone olunca belki bir, bilmiyorum yani Brawl Pass çekilişe gelebilir. Nereden biliyorsunuz? Sürpriz yapabilirim. Neyse arkadaşlar şimdi toplam on üç tane notum var ve bunların hepsini not aldım deftere. Şimdi birincisinden başlayalım ve bu arada bana geçen Sandy çıktı. Yani Supercell vermeyebilirdin, alıştık ama neyse boş yapmayacağım. Bu arada oranımı da şöyle göstereyim size. Oran bin beş yüzdü. bin beş yüz ihtimalle bana verdi. Yani yoksa vermeyecekti büyük ihtimalle. Neyse. Oranım dokuz yüz elli beş. Neyse şimdi başlıyorum ben. Ee, yeni karakter Surge. Kromatik bir savaş olacak. Hatta şuradan ben bir savaş gününden maç açayım da. Şuradan yenilgi açmayalım. Ee, çılgın ha. Mücadele çılgın tamamlanmış şurada. Arkadaşlar şimdi birinci olarak yani yeni karakterimiz Kromatik Savaşçı. Yeni karakter Kromatik Savaşçı olacak. Ben bayağı beğendim. Çok güzel karakter. Adı Surge hatta. Ee, kostümü de gelecek. Ben kostümünü açıkçası çok beğendim Surge'ün. Surge bayağı güzel bence, karaktere benziyor. Ultisini attığında arkadaşlar seviye yükseltiyor diye gördüm ben. Çünkü ultisini attığında bir seviye yükseliyordu orada. İkinci olarak Brawl Pass yolunda e, iki tane kostüm yayınlayacaklarmış artık. Birincisi Surge'ün kostümü, ikincisi de Brock'un kostümü. Brock'un kostümünün ismi de Super Ranger Brock, büyük ihtimal e, ekrana koymuşumdur sağa sola bir yere. E, üçüncü olarak arkadaşlar Crow'a remodel gelecek. Bence Crow'a remodel gelmesi güzel olmuş. Bayağı beğendim. Crow oynamayı biliyorsunuz zaten, ben çok seviyorum. Bayağı güzel bir karakter Crow. Çünkü oyunun en güçlü karakterlerinden birisi. Zehirinden öldürebiliyorsunuz adamları. Ve Beyaz Crow da gelecek. Beyaz Crow bence remodel olmadan önce alın abi. Zam gelebilir fiyatına. yüz elli taştan ne bileyim, pardon seksen taştan, aynen o seksen taşta yüz elli taş olabilir. O yüzden bence hemen alın. Ayın altısında gelecek güncelleme zaten arkadaşlar. Temmuz'un altısında yani. Ben şöyle düşünüyorum. Birinci sezon P U B G Mobile'de çünkü öyle. Sezon bitmeden yani güncelleme gelmeden bir gün önce sezonu kilitliyorlar yani. Brawl Pass'a gi-, giremiyorsunuz veya pardon Royal Pass'a falan. Ya Brawl Stars öyle bir şey yapar mı bilmiyorum ama öyle olabilir. Ama güncelleme bilin ki ayın altısında yayınlanacak. Ayın altısı da hangi güne denk geliyor bilmiyorum.
Arkadaşlar beşinci olarak da Silver ve Gold kostümler yayınlanacak. Biliyorsunuz ki bazı arkadaşların hesapları max ve hani altın bir sürü oluyor. Kiminde iki yüz bin altın, beş yüz bin altın, üç yüz bin altın bayağı oluyor. Onlar gereksiz oluyor diye, yani boşuna yere durmasın diye Supercell şöyle bir güzellik yapmış. on bin altına silver yani gümüş kostümler alabileceksiniz. Gold kostümlerde yirmi beş bin altın olacak. Benim açımdan da biraz iyi oldu. Çünkü benim karakterlerim neredeyse max, sadece Nani ve Sandy max değil. Onlara güç puanı veriyor. Benim açımdan da güzel oldu ama goldları alabilmeniz ön-, için önce silver'ları bitirmeniz gerek. El Primo da vardı, Shelly de vardı, ondan sonra Piper da vardı, Leon da vardı diye hatırlıyorum. Bir de sanırım Nita'da mı ne vardı? Öyle bir şeydi abi. Ama ben, e, bunları gördüm. Silver'ları almanız gerekiyor ama gold, gold'ları alabilmeniz için önce konuşamadım. E, şuradan da başka bir maç açayım hemen iki dakika. Şuradan, e, şunu açalım, normal açalım. Ondan sonra altıncı olarak Mega Beetle Bea diye bir kostüm gelecek Bea'ye. Ben Bea'nin kostümünü çok beğendim. Bayağı güzel bir kostüme benziyor. Almanızı tavsiye eder miyim bilmiyorum. Hani hiç oynamadığım için, görmediğim için. Ama bayağı güzel bir kostüme benziyor. Fiyatı da büyük ihtimal yüz elli taş olacaktır diye düşünüyorum. Yedinci olarak arkadaşlar King Crab Tick diye bir kostüm gelecek Tick'e. Bence bayağı güzel bir kostüme benziyor. Artık bilmiyorum yani fiyatı seksen taş mı olur, yüz elli taş mı olur? Gelince görürüz. Ben bayağı beğendim bu Tick'in kostümünü. Tick geleli bildiğiniz üzere bir yıl oldu ve kostüm gelmedi hiç onun. mister P mesela geldiğinde, an, geldiğinde anında ona kostüm verdiler Ajan P'yi. Ne bileyim Max'e, B'ye falan Tick'e gelmeliydi bence. Rosa'ya da bence kostüm gelmeli ama getirirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Dokuzuncu olarak da yeni oyun modu. Bir tane canavar, e, şehri yok ediyor. Siz iki dakika boyunca o, o canavarı yok etmeye çalışacaksınız üç tane takım arkadaşınızla. Bildiğiniz yani bu kıyasıya, nasıl diyeyim size, e, bol savaş gibi bir şey bu da ya. Aynen ona benziyor. Şuradan savaş gününü değiştireceğim. Başka bir şey açayım. Aşağı ineyim. Sandy ile bir gameplay'imiz var mı? Aynen şu. Şunu açayım. İkinci olmuşum. Ee, ondan sonra onuncu olarak dediğim gibi güzel bence yeni oyun modu da. onuncu olarak kupa yolu sonunda elli bine kadar uzatıldı arkadaşlar. Ben çok beğendim kupa yolunun uzatılmasını ama elli bin yapmak şu an çok zor. Hatta bir saniye, bundan sonra dünya birincisi bile kaç kupa, ben baktığımda dün otuz dokuz bin kupaydı. Yani elli bin olan yok oyunda. Ha ama oyunda kırk iki karakter, kırk üç karakter olduğu zaman elli bin olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Bence çok iyi oldu. Benim açımdan da bayağı iyi oldu. Çünkü arkadaşlar on beş bin kupa olan vardı. Kupa yolunu bitiren vardı. Bayağı şey olan vardı. O yüzden bence çok iyi oldu diye düşünüyorum. Bence zaten uzatılmalıydı bu. on ikinci olarak arkadaşlar söylemiş miydim hatırlamıyorum ama artık sezon on hafta olacak arkadaşlar. sekiz haftaydı.
Ve on haftaya şey olmuş, yükseltilmiş arkadaşlar. Bence bayağı bir iyi olmuş, çok iyi olmuş. Ben açıkçası çok beğendim sezonun on hafta olmasını. Ama açıkçası insanlar bitiriyordu ama hani büyük kutu biriktirmek için iyi olmuş. Çünkü karakter falan çıkaramıyoruz. Ben bile bu sezondan çıkara çıkara sadece Nani ve Sandy çıkardım. Ha Sandy fena bir karakter değil ama bana Ocak ayından belli, yani mister P verdiğinden belli. mister P'nin geldiği güncelleme mesela bana o gün mister P'yi vermişti. Ondan belli de doğru düzgün bir karakter vermedi. Hani Jackie'yi saymayalım zaten, süper ender karakter o. O yüzden e, hani Brawl Pass yolu uzatıldığı iyi olmuş bence. Ben önümüzdeki sezon dediğim gibi bir Brawl Pass almayı düşünüyorum. Üçüncü olarak da arkadaşlar pinler kullanılabilecek. Ben açıkçası çok beğendim bunu. E, çünkü rakibinizi sinir etmek için falan bayağı iyi olmuş bence. Çünkü oyunda ben daha doğrusu önceki Brawl Talk'ta görmüştüm. Önceki Brawl Talk Sprout'un Brawl Talk'uydu sanırım. Yo, Mayıs Brawl Talk'uydu. Öyle bir şeydi. Ha, Gale'ın aynen Brawl Talk'uydu. Ben açıkçası orada görmüştüm sağ altta emotların olduğunu, yani e, bir böyle sohbet baloncuğu gibi bir şey vardı. Hatta şuradan bir takım oluşturalım. Takım kodu oluştur dedim. Şuradan da sohbet böyle, yani sohbet gibi bir işaret vardı. Orada da emojileri kullanabiliyorduk. Ben güncellemeyi böylelikle çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir yani Brawl Talk'u. Güncellemede dediğim gibi ayın altısında gelecek. Bugün ayın kaçı zaten? yirmi yedisi mi? Öyle bir şey ya. Tam olarak bilmiyorum ama aynen yirmi yedisi sanırım. Çünkü takvim epeydir takip etmiyorum. Ee, ayın altısında da yayınlanır yeni güncelleme. Ben açıkçası beğendim dediğim gibi. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Açıkçası çok güzel olmuş. Umarım güncellemede bir an önce gelir ve biz de oyunumuza bakarız. Ee, dediğim gibi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi bu videoya çok emek verdim. Çünkü fotoğraf koyması bile montajda bayağı zor oluyor abi. Ben bayağı not ettim dediğim gibi. Emeğim için bir abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh.
You got the feeling, you got the feeling, you got the feeling, you got the feeling.